Ersoy Dede, Özgür Basından tehdit. Gün boyu İngilizce, Türkçe sloganlarla özgür basının susturulması üzerinden yaygara koparan Samanyolu Haber'de dün açık açık tehdit edildim. Özgür basın savunucuları beni ağzımı burnumu kırmakla tehdit ettiler. Hiç destek beklemiyorum. Bu nedenle yazıyor değilim. Nerede bu bilmem neler falan diye haykırmak değil niyetim. Sadece tarihe not düşmek adına yazıyorum bunu. S Haber'in sunucusu beni Cumhurbaşkanı'nın uçağına binen bir gazeteci gibi garip bir sunuşla duyurdu. Bu nasıl bir kriter bilemiyorum. Tek bildiğim Tayyip Erdoğan'ın uçağı daha bir yıl öncesine kadar Ekrem Dumanlı binmeden havalanmıyordu. Adem Yavuz Arslansız bir dış gezisi yok denecek kadar azdı. Köşkte yahut başbakanlıkta en seçkin toplantıların baş konuğu Hidayet Karaca'ydı. Tamam, sunucunun durumu bu. Gelelim aldığımız tehdide. Haber Erk diye bir site varmış. Başında da İsmail Türk diye biri. Kimdir bilmem. Küfür, hakaret, tehdit bir cümle içinde tam tamına birkaç saniye içinde söylemediği şey kalmadı. Hem de sunucu ismini anmaya bile gerek yok diyerek kendince beni küçültüp ama adımı gizlerken konuğu yok yok tanısın bu millet bu yalakaları deyip ismimi de verdi. Senin de ağzını burnunu kırarlar dedi. Adımı da bizzat verdiğine göre herhalde gidin kırın bu adamın ağzını burnunu demeye getirdi. Fark etmez. Bu sözünün hesabını o her ne kadar şiddet teklif etse de yine hukuk önünde verecek. Gelelim bana bu kadar öfkelenmelerine neden olan sözüme. Ekrem Dumanlı gözaltına alınırken kendisine üç de milletvekili eşlik ediyordu. Önce bir iki cümle Ekrem Dumanlı neden gözaltına alındı sorusunun yanıtını vermemiz lazım. Haberimizde okudunuz elbette ama tarihe not düşmek adına buraya da yazalım. on dört Aralık soruşturması konu başlığıyla ve iki bin on dört Taksim yüz otuz üç bin beş yüz doksan altı sayılı soruşturma dosyası kapsamında silahlı terör örgütü kurmak, yönetmek, üyesi olmak, örgüt kapsamında sahtecilik, iftira suçlarından ifadelere alınmak üzere şüpheli sıfatıyla gözaltı talimatı veriyor İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. Kararı üçüncü Sulh Ceza Hakimliği alıyor ve yayınlıyor. Diyor ki kararda Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliğini ele geçirmek amacıyla baskı, yıldırma ve tehdit yöntemlerini kullanarak örgütsel yapı oluşturmak. Neyse, neticede bu suçlamalarla birlikte Ekrem Dumanlı gözaltına alınıyor. Bu gözaltı işlemi sırasında ise yanında gölge gibi dolaşan üç milletvekili. Açık açık ve yüksek sesle bu örgüt suçlamasıyla gözaltına alınan isimlere sahip çıktıklarını söylüyorlar. Polisler şüpheliyi milletvekilleri eşliğinde götürüyor arabaya. Ben de dedim ki bu kadar suçlamanın olduğu bir ortamda nerede durduklarını açıkça beyan eden bu milletvekilleri de elbette yargılanacaklar. Bu kadar net. Bugün milletvekili dokunulmazlıkları var ama birkaç ay içinde o da bitecek. Ancak eğer suçlama sahiden Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenliğini ele geçirmek iddiasıysa, Bu iddianın ortağı olma sıfatıyla bu milletvekillerinin de milletvekillikleri düşürülerek soruşturmaya dahil edilmelidir. Hatta ve hatta bunu bizzat kendileri talep etmelidir bence. Bu kadar net ve berrak. Şimdi bu milletvekilleri de yargılanacak dediğim için S Haber ağzımın burnumun kırılması gerektiğini söylüyor. Peki S Haber'in kıymetlileri Ergenekon ve Balyoz yargılamalarını Silivri'de izlemeye giden milletvekillerini neden eleştirdiniz? Neden o insanların da yargılanması gerektiğini savundunuz? O zaman yanlış olan bugün nasıl doğruya döndü? Silivri yargılamalarına milletvekili desteğini de açalım bu arada. C H P'li vekiller ilk desteği Mustafa Balbay milletvekili olduktan sonra verdi. İlhan Selçuk alınana kadar Cumhuriyet Gazetesi bile sahnede yoktu. Benim yargılanmam kısmına gelince dünden beri hep öyle dediler. Devran dönecek, sen de yargılanacaksın. İnsafınız kurusun. Akit yazarlarını da ne kadar yargılayacaksınız? yirmi sekiz Şubatçılar yargıladı. yirmi yedi Nisancılar yargıladı. Cemaatçiler nefes almadan dava üstüne dava açıyorlar. E yeter artık, daha ne kadar yargılamak istersiniz bizi? Kalın sağlıcakla. Ersoy Dede, Yeni Akit.